Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir vlogla karşınızdayım. Çok uzun zamandır vlog çekmiyordum ama bugün çok özel bir vlog çekmeye çalışacağım. Bugün benim hem istemem hem nişanım olacak. Damat bey e, Ağrı'da öğretmenlik yapıyor ve iki günlük izin alarak e, Trabzon'a geldi. Sebebi kardeşimin ocağın başında askere gidiyor olması. E, bu yüzden ayrı ayrı isteme ve nişan yapamadık. Hepsini birlikte evde yapmaya karar verdik. iki üç günümüz olsaydı ayrı günlerde farklı ortamlarda olacaktı ama neyse böyle oldu. Yapacak bir şey yok. Ee, kuaförde çekmeye çalışacağım bir şeyler. Sadece bilmiyorum, biraz bugün kalabalık olabilir ev. Geleneksellikten uzak bir isteme töreni yapmak istedim ama ailelerin etkisiyle çok fazla bu durum olmadı diyeyim. Yani birden vlogun ilerleyen dakikalarında çok kalabalık bir aile de, aileyle de rastlaşabiliriz. Bilmiyorum, çok heyecanlıyım. Dilim dönmüyor zaten, fark ediyorsunuzdur. E, kuaförümü meydanda seçtim. Aslında farklı bir kuaför tercihim vardı fakat vlog çekmeme izin vermedi. Yani kendisinin görünmesine izin vermedi ve onu oyalayacağımı düşündü video çekerken. E, o yüzden ben farklı bir kuaför tercih ettim. Moralimi bozan çok olay var. Yani böyle ben diyordum ki işte bir günde iki günde halledilir, işte her şey güzel olur vesaire. Fakat nişan gününe kadar o kadar çok pürüz çıkıyor ki inanamıyorsunuz diyebilirim. En başta hediyeliklerim benim için ağlama sebebiydi. Günlerce üzüldüğümü bilirim. Ee, istediğim gibi olmadı. Hmm, şu an nereye koydum bilmiyorum ama ilerleyen dakikalarda eve geldiğimde size gösteririm. Yani hiç memnun kalmadım. Geri de yollasaydım daha fazla zarar ediyordum. Bu şekilde misafirlerime sunmak zorundayım. Bilmiyorum. Galiba herkesin dediği gibi nazarlık bir sürü şey olacak. Çok fazla moral bozmamak gerekiyor. Her şeyi son anda hallettik. Ee, dün mesela takım elbise baktık. E, alyansları dün aldık. Hala çok eksik var ama bir şekilde halledeceğiz diyebilirim. Neyse, daha fazla sizi sıkmadan ilerleyelim. Ben kuaföre gidiyorum. İnşallah orada bir şeyler çekebilirim. Kendinize iyi bakın.
Mutluluklar hocam.
Beni kuaföre götürmeye geldiler.
Evet. Büşra ve Emre'nin nişan gününden herkese merhaba.
Arkada arkada on beş kişi daha var arkada, çok sağlam gidiyoruz.
Çok anlamlı bir gündü arkadaşlar. <laughs>
Kendisi Fenerbahçeli.
Biz iki kişi on beş kişilik orduyuz.
Kendisi Fenerbahçeli ama kuaföre Trabzonspor marşıyla gidiyor.
Bugün özel. Kızı alalım, sonra tekrar Fenerli olacağız.
Şey, döverler seni Emre burada.
Sıkıntı yok.
Bağırma böyle. Ben şimdi Büşra'yı kuaföre getiriyorum. Eve gideyim bakacağım. Birazdan gideceğim de bakıma.
Baktık da baktık. Ha bu nişan işlerinden baktık da.
Emre.
Çok heyecanlıyım.
Evet, hiç göstermiyor.
Çok değil mi?
Şey var yani.
Ne?
İnternette bir adam var ya, ne kadar tepkilisiniz? Çok tepkiliyim.
Tepki sıfır cidden yani.
Çok heyecanlıyım. Heyecandan ölüyorum.
Ben dört saat ne yapacağım orada?
Aşkım saçım, makyajın, her şeyin ojen.
Ben aşırı soğukkanlı bir insanım bu arada. Gerçekten hiç heyecanlanmıyorum.
Evet Emre, çok fark ettim şu an. Neden?
Değil mi? Niye böyleyim bilmiyorum.
Hiç yok yani sen.
Ben şey yaptım, erdim herhalde.
Enes de böyleydi. Rahat rahat böyle.
Kızım niye heyecanlanacaksın ki? Gayet güzel bir şey yani.
Beni kuaförden almaya geç kaldı.
Şimdi bu tanışmaya da gelmedi de o yüzden sıfır heyecan.
Bütün sülalesini tanıyorum zaten. Heyecanlanmaya gerek yok.
Hı.
Alacağız, çıkacağız. Yani inşallah verirlerse tabii.
Neye alıp çıkacağız?
Tanışmaya da gelmedi kendisi o kadar kişinin içinde.
Neye alıp çıkacağız?
Kurbanlık koyun gibi tek kişi bendim. Heyecanlanan da bendim ama kendisi rahat. Neyse geldik.
Sülalem rahat. Büşra'yı kuaföre bıraktık ve e, bir ufak teklif meselesi var. Bu yüzden bir çiçek yaptırdık. Bence güzel oldu.
Evet. Güzel oldu. Ben de beğendim.
Bakalım ne olacak.
Çok güzel. Çok tatlı.
Yine tabii ki de çok heyecanlıyım.
<laughs> Tepkisiz Emre.
Çok acayip heyecanlıyım. Bu arada heyecanlıyım ama belli etmiyorum.
Tamam. Büşra'ya buradan bir şey söylemek istiyor musun olarak?
Büşra'ya ee, şunu söylemek istiyorum.
Ay konuşamadım.
Her şey çok güzel olacak.
<laughs>
Bu kadar.
Diyorum aşırı kuru. Ellerimden anlayabilirsiniz. Değilken o kadar da sürdüm bile ama.
Olsun, ben halledeceğim, sen merak etme. Ben inanıyorum kendime, sen de inan. Yani en iyi nasıl durması gerekiyorsa o şekilde yapacağım. Tamam.
Size hangisi iyi olursa.
Sadece burunda belki biraz sıkıntı yaşayabilirim.
Ne kadar olursa.
Onu da tampon tampon halledeceğim inşallah.
Uykusuzluktan ve stresten şu anda. Yoksa çok şeyim, canlı bir insanım ben de. Ama siz de böyle olunca sevindim yani.
Gayet iyisin. Gayet tatlısın.
Ne oldu?
Benim babamın saçı gibi olsa ya saçı.
Hmm.
Hiç göstermiş miydim ben sana onun saçını?
Gösterdim, gösterdim.
Değil mi? İlmekleri böyle boyatma.
Hı hı.
Bir de kısacık.
Heyecanlı mısın?
Biraz.
Çekimimiz fazla sürmez herhalde.
Ya çok güzel oldu.
Maşallah maşallah.
Şimdi kuaförden çıktık. Kardeşimin yanına çekime geldim.
Elime düştü arkadaşlar şu an.
Damat bey beni aldı. O anları çekmeyi unuttum. Çok heyecanlandım. Şimdi Ayasofya Müzesi'ne geldik. Biraz fotoğraf çekimi ve bir saat içinde eve gitmemiz gerekiyor.
Evet, tam bir saate bir gitmemiz lazım.
Aksilikler devam ediyordu. Hemen söyleyeyim. Mumluklarda yaşadığım krizden sonra organizasyoncum da altıda olan isteme törenime saat dörtte gelip kurulum yapacağını söyledi. Ona biraz üzüldüm. İnşallah yetişir bir buçuk saatte. Bakalım. Buraya bakıyorum. Buraya bakmam lazım. İnşallah güzel olur her şey.
Rezil et beni, rezil et.
Emre ne yapıyorsun?
Çünkü çok romantik bir erkeğim. Var internette bir video.
Cebinde neden çiçek taşıyorsun burada?
Damat.
Çünkü ben romantik bir erkeğim.
Nasıl çıkıyor?
Vallahi ne güzel. Kapat onu, tamam.
Ben battım.
Bir şey olmaz.
Şimdi sen şu ağaca, sen bu ağaca. Aynı da öyle dur. Öyle bak. Dur.
Büşra diğer tarafa.
Dur öyle dur. Donma. Don don bir şey olmaz. Daha bir kere donacak. Tam öyle. Hop. Düşün. Otaki tarafa, otaki. Ha.
Evet. Pasif olma Emre.
Şey de bu tut böyle duruyor.
Tam sen az önceki pozunu ver tekrar bir.
Ben buraya mı?
Evet.
Şimdi yakın alacağım.
Dondum soğuktan.
Kafanı birazcık şey yapsana, böyle döndür hafif.
Yıllardır beraberiz zaten biliyorsun.
Ağlayacağım.
Ağlama yok Fatih Efendi, ağlama yok. Ağlama yok. Her genç kızın beklediği an.
Birbirimizi gayet iyi tanıdığımızı zaten düşünüyorum ama ben seni daha da yakından tanımak istiyorum. Umarım sen de istiyorsundur. Benimle evlenir misin?
Evet.
Gel.
Deli misin?
Gel takayım elini.
Böyle ben sürekli ağlayacağım gibi. Çok heyecanlıyım.
Evet arkadaşlar.
Arada bir evlilik teklifi de aldım.
Bugün kurtuluyorum.
Büşra ve
Ee,
Kardeşim.
kardeşi.
arkadaştan kurtuluyorum bugün.
Ağlarsın.
Düşüncelerin.
Ya ben ağlayacağımı hissediyorum, bilmiyorum ama.
Hayır, ağlamak yok. Ağlamak ağlamak yok.
Babacığım. Geldiler.
Bülent.
Hoş geldin.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz, merhaba.
Şu kenara bırakabilirsin. Hoş geldiniz.
Dayı, hoş geldin. Hoş bulduk.
Hoş geldin.
Selamünaleyküm.
Evet.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hayırlı olsun. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Şey, Uğur hoş geldin.
Hoş geldin kızım.
Çok özür dilerim.
Sen neredesin?
Aa ben <laughs> görmüyorum şu anda.
Yere mi?
Geldim işte.
Hoş geldin.
Hoş geldiniz. Alayım eşyaları.
Hiç sarılmadım abla, hastayım. Yani atlattım sayılır ama yine de risk atmayalım.
Hoş geldin,
Gel oğlum gel, gel sen hoş geldin. Gel.
Bir şey olmaz.
Emre, Emre gelsene şuna çekilseydim ben fotoğraf. Emre gel.
Ya.
Ben de geçeyim.
Diğerinde.
Oğlumuz Emre'yi istiyoruz.
Aslında
Şimdi deleme, delemenin zamanı yok.
Aslında bir baba için en zor bir karar bu an, biliyor musun? Aslında her kız babasının
Altı tane kız evlendirdim, bir daha oğlan evlendirdim.
ama altı tane, bende bir tane tek, yedeği yok.
Yani zor. Her gün her gün gelir yani, merak etme.
Yedeği yok. Sen altı tane.
Elimizi kapıdan geçtik, o zorlukları gördük. Cenab-ı Allah'ın takdiri ilahisi neyse onun haricinde yapacağımız bir şey yok. Bugün bir, yarın iki, öbür gün üç, daha öbür gün dört. Yanına gelinlerini sevineceksin. Ben torunlarımı bir gün görmesem duramıyorum.
Ne mutlu sana.
Cenab-ı Allah'a şükürler olsun. Yani dünya benim oluyor. Güya gelirler, bir araba araba da almıyor onlar.
Doğru.
Bir gelirler ki böyle, dünya bana veriliyor ya.
Yani
Öyle öyle.
Çok büyük bir varlık.
şimdi kızıma bakınca, kızıma bakınca aslında duygular her şeyi belli ediyor zaten.
Bizde de var. on yedi tane torun bizde de var.
Sonuçta bunlar bir yola çıkmışlar. Bize de hayırlı olsun demek düşüyor tabii ki.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Sizlerin, sizlerin de.
Allah muratlarını erdirsin. Cenab-ı Allah yani mutlu etsin. Mutlu yarınlar onların olsun.
Amin. Allah'ım sonuna kadar mutlu etsin.
O bizim de kızımız şimdi.
Kızı verdiler.
Yani şimdi biliyorsunuz ki çok değerli bir evlat yetiştirdiniz. Yani bunu içten yüzden demiyorum, kalpten diyorum.
Bizim kızımız öyledir.
Bu dünyada zaten ondan iyi bir şey de yoktur.
Rabbim mutluluk muhafaza etsin.
Sağ ol yani. Allah mesut eylesin. Allah seni benden ayırmasın. Allah ayağınızı taşa toprağa aldırmasın.
Amin, amin.
Hayırlı uğurlu olsun.
Kimseye muhtaç etmesin.
Tamam yavrum, Allah bir yastıkta kocasın.
Hayırlı işler, hayırlı günler nasip eylesin.
Amin, amin.
Şöyle sarılalım.
Allah mutlu etsin.
Sarıl.
Bizim, bizim, bizim de bir kızımız var. Benim de iki oğlum var.
Hiç olmaz. İşte olacak. Bir şeker kucağım değil, tatlı olacak.
Ben de o kadarcık koymuştum zaten. Tamam. Bunun şeysiyle karıştı.
Yani inan sanıyorum. Böyle bir insan.
Duymadım ya, yakın duydum yani.
Dedik ya ne kadar çok seveni varmış babamlar.
Köyde olsam yine beraber gelirdim. Çünkü çok severdim.
İnsan, insanın babası yaşarken babasını sevenin ne kadar çok olup olmadığını bilmiyor, kestirmiyor. Ta ki cenaze günü bunu anlıyor. Zaten bir insan öldüğü zaman sevilip de sevilmedi o cenazesinde anlaşılıyor.
Aynen.
Evet. Nasıl bir insan olduğu anlaşılıyor.
Zaten insanlar cenazede, düğünde belli olur.
Aynen öyle.
Kişiliğine göre dostun gelir. Düşmanın gelmez.
Hepimiz o yoldan geçeceğiz amca.
Köye gidiyor musun? Şu an sizin köy falan var değil mi?
Var amca, bizim bir işte bir küçük bir parça yerimiz var orada. Mezarlık var orada. Baş, başka
Çok gitmek lazım. Biz köye bir döndük. Köyde benim kendi yaptığım bir ev vardı. Yani yaptım, sıvasını yaptık. Affedersin orada evlendim. O evde. Hatta büyük bir rüzgar olduydu. Afat. Yetiştirir sacakları dönemedi. Rüzgar girdi, uçağı aldı böyle üstte vurdu diye darmadağın oldu. Tekrar yaptık. Düğün geldi yaklaştı. Ondan sonra annem oraya gelin ettik.
Hala duruyor.
Kardeşim, köyden gelen burada durmak istemiyor. Bizim hanım zor sakladık burada. Kışın gidelim, yazın gelirim, gene yok.
Buradaki adam.
Köye alışmış adam burada durması zor.
Güzel tepsi.
Şu an köydeyiz.
Allah'ın hastası oldu. Oldu böyle şey
Güzel.
Bir şey diyeceğim. Hiçbir tepki yok.
Kanki çünkü
Nasıl yok? Ona
çünkü tuzsuzdu.
Şunu da işte hiç tepki yok.
Tepki yok mu? Emin misin?
Tepki yok. Ben görmedim.
Okuttuk, büyüttük bakalım.
Hadi bakalım.
Nereye Uzat bakalım kim alır.
Kim alacak bakalım?
Sen önce onu al.
Sen dur.
Babaya sor. Bakalım.
Babaya babaya ben de diyordum.
Dedeye
Çocuklarım, kızlar olsun Muhammed'le. Ben e, sevmeyen yoktur. Çocuklarla da arkadaş gibi.
Pardon. Nerede kim? Kimlik.
Hayırlı olsun. Oraya gidecek. Tahminim orada bırakacaklar onu orada. Usta birliği de orada onu tahminim.
Şey, Ankara soğuktur. Şey, anlamaya şimdi. Evet, hayırlı uğurlu olsun. Uzatın bakalım.
Hangisi? Neyse.
Getir bakalım hangisi senin? Bir bakalım. Bir dakika. Bakalım kesecek mi?
Ben belirtmeyi unutmuşum.
Öyle mi? Hemen kesmiyor bu.
Yok yok, biraz naz yapalım.
Evet. Damat tarafı.
Keser keser.
Bu kesmiyor. Bir bakın bakalım buraya.
Kesmiyor oğlum?
Bakalım keser mi kesmez mi?
Getirmiştim yanımda bir yedek makas ama. Dur neyse ona gerek kalmadan. Şuradan biz makassız bir deneyelim bakalım ne olur ne biter.
Sanki kesmeyecek gibi. Sanki.
Biraz bir keser sanki ya.
Sanki gitmiyor sanki.
Azıcık bir zorlasan sanki.
Gitmiyor da.
Sanki biraz zorlasan belki bir şeyler olacak gibi.
Sanki yarıya gitti.
Sanki sanki devam edecek. Sanki edecek devam.
Bir tane daha gider herhalde. Bir kere daha gider.
Gider mi?
Ha, gider Hadi hayırlı uğurlu olsun.
E, tamam hadi gitsin bakalım. Eyvallah.
Hadi hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Saniye.
Parayı aldım. Hasan. Değil zaten konunun zamanı gelir.
Ben uzun yıllardır Büşra'yı zaten tanıyorum. Ee, sizin önünüzde de onu her zaman mutlu edeceğime dair söz veriyorum. İnşallah.
Ama birbirine ayırmaz.
Amin.
Bülent amca.
Keseceğiz.
Hı. Tam bir tane siz normal şey yapın.
Ya alkışlıyoruz.
Alkış az geldi.
Teşekkürler. Hayır hayır hayır. Hayır hayır. Tamam, gerek yok. Alabiliriz. Hayır.
Şeyleri al.
Küçük kes de bari. Onu susuz, susuz yutamayız ki. O kadar ne? Ondan ne olur?
Abi ne?
Oğlum hadi ver onu bana. Ver onu bana. Bırak bana. Abim o kadar yetmez. Abi o kadar anca yeter.
Manyak kalacak boğazım da.
Abi normalde şu kadar içiyorum. Dolmaya vereyim mi?
Alın.
Dur.
Buğra gel. Çekiyorum. Buğra. Su burada gel.
Sen evlenmiyorsun.
Bir dakika buradan çekemiyorum.
Hayır çek. Hayır. Aç elini.
Ben evlenmek istemiyorum.
Su, su var mı? Bir dakika.
Çocuk arkadaşlar. Asker gibi. Üç,
Şey.
Çok istekli değilim bak.
Telefon al sen.
İnşallah kabul olmaz.
Abiminkini kabul et ya Rab.
Allah abi çocuklara hayırlı oğlum.
Duydun mu? Dilinin altınıza saklamadınız değil mi?
Gecenin sonu. Valla videolarda ağladım. Bir sürü aksilik oldu ama güzel oldu. Bakın burada. <laughs> Açlıktan bayılıyor. Evet, bir şey demek ister misin?
Güzeldi. Her şeye rağmen güzeldi.
Aldık gidiyoruz.
Aldık gidiyoruz, evet.
Tuzlu kahve.
Kahve tuzlu değil.
Kıyamadım. Evet ama suyuna birazcık koydum.
Su tuzluydu. Suyu hemen içtim, o yüzden hiç fark etmedim bile. Yani e, bir sıkıntı yok. İçtik.
Genel olarak heyecanlı, güzel, bol stresli. Yani bir geceydi ama yine de güzeldi.
Güzel. Değdi.
Evet, sonunda dokuz yılın sonunda evet artık dokuz artı bir artık tamamdır.
dokuz artı bir.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. İnşallah beğenirsiniz. İnşallah video güzel editlenir. Güzel bir şeyler ortaya çıkar.
Öğrencilerim izler bunu. Öğrencilerime söyle abone olsunlar.
Evet sevgili Adal.
Abone olun.
<laughs> Bana çok e, Instagram D M'den yazıyorsunuz işte ama ben cevap veremiyorum.
Tamam, yeter.
Nedeni kendisi izin vermiyor. Yazma diyor. O yüzden bakalım.
Tamam. Hadi bakalım. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Sizi seviyoruz. Kendinize iyi bakın.
Bay bay.